On yılda neler değişti? Toplantılarımız, etkinliklerimiz, gülüşlerimiz. Ama değişmeyen bir şey var. Birlikte olmanın gücü. Yılların tecrübesiyle sayısız gönüllüye mentörlük yapan liderimiz Semanur Saburlu'yla devam ediyoruz.
Merhaba, ben Semanur Saburlu. M E F Üniversitesi İlköğretim Matematik Öğretmenliği son sınıf öğrencisiyim. Okulda Üniversite Kulübü ve Dersten Birebir projesiyle birinci sınıfta tanıştım. Mustafa Hocam'ın e, dersinde bir öğrenciyle eşleştik ve öğrenciye ders çalıştırdım. Bu sayede kulüple tanıştım. Kulüple tanıştıktan sonra yönetim kuruluna katıldım ve organizasyon ve etkinlik ekibinin lideri oldum. Daha sonra da e, kulübün başkan yardımcısı oldum. Süreç benim için çok güzel ilerledi. Ee, özellikle bu projenin bir sosyal sorumluluk projesi olması, öğrenci e, akademik açıdan desteğe ihtiyaç duyan dezavantajlı öğrencilere ders çalıştırıyor olmamız beni gerçekten çok mutlu hissettirdi. Bir, bir çocuğun hayatına e, olumlu yönde ya küçücük bir katkı sunmak bile çok güzel bir his. E, bunu tattıktan sonra e, kulüpte devam etmeye karar verdim ve <clears throat> birçok ilden birçok öğrenciyi mentörlerle ve öğretmenlerle eşleştirdik, gönüllülerle eşleştirdik. Projemize bu şekilde devam ettik. Bu projenin yeri benim için ayrı, öğrencilerin hayatına katkı sunduğumuz için. Umuyorum ki bundan sonra da birçok öğrenciyle, daha çok Türkiye'nin her yerinden öğrenciyle daha fazla buluşma imkanımız olur. Birçok öğrenciye ders çalıştırabiliriz. Teşekkürler.
Yıllar boyunca sahadaki çalışmalarımızı destekleyen, Tunceli'de bizi ağırlayan değerli Milli Eğitim Müdürümüz Gürsel Ekmekçi'ye kulak verelim.
Merhabalar, ben Gürsel Ekmekçi. Dört buçuk yıl Tunceli İl Milli Eğitim Müdürü olarak görev yaptığım süreç içerisinde dersten birebir ders çalıştırma projesini ilimiz genelinde uygulama fırsatı buldum. Meslek hayatım boyunca zorlu yaşam koşullarında mücadele veren pek çok öğrencimizin hikayesine şahitlik ettim. Ve her zaman da onlara destek olmak, yardımcı olmak birinci önceliğimiz oldu. Tunceli'de görev yaptığım dönemde Covid on dokuz salgını nedeniyle zor günler hepimiz için başlamıştı. Bu süreç en çok da dezavantajlı koşullarda yaşayan çocuklarımızı etkiliyordu. İşte tam bu zorlu süreçte M E F Üniversitesi Eğitim Fakültesi dekanımız Profesör Doktor Mustafa Özcan hocamız ile yaptığımız görüşmeler neticesinde bu projeyi ilimiz genelinde uygulamaya karar verdik. Bu proje kısa sürede öğrencilerimiz için bir umut ışığı oldu. Öğrencilerimiz bu proje sayesinde sadece derslerine destek almadılar, yeni bakış açıları kazandılar, eksiklerini tamamladılar, özgüvenleri arttı, tabii ki aileleri büyüdü.
Bu iyilik hareketi de dalga dalga büyüyerek ülke geneline yayıldı. Çocuklarımızın defalarca gönüllü öğretmenlerimizi çok seviyoruz dediklerine şahitlik ettim. Velilerimizin de çocuklarımız derslerden yüzleri gülerek çıkıyorlar, bir sonraki dersi ise heyecanla bekliyorlar dediklerini ve övgülerini duydum. Ben bu projenin sadece bir sosyal sorumluluk projesi değil, yardımlaşmanın, dayanışmanın ve kültürlerin buluşmasının en önemli örneklerinden biri olduğunu düşünüyorum. Biliyorum ki çocuklarımızın geleceğine yapılan her katkı aslında toplumumuzun geleceğine yapılmış en büyük yatırımdır. Bu projeye gönül veren, emeğiyle ve yüreğiyle destek olan tüm öğretmen adaylarımıza ve gönüllerimize teşekkür ediyorum. Unutmayalım, iyilik iyidir. Sevgi ve saygılarımla hoşça kalın.
Ve şimdi yeniden sahne gönüllülerde. on yılın biriktirdiği anılarla içten bir paylaşım daha geliyor.
Merhaba, DERSDEM gönüllülük sürecini ilham verici, cesaretlendirici ve samimi olarak tanımlardım. Bir süre sonra öğrencilerimin o gün yaptığı, o gün okulda yaptığı her şeyi duymak benim günümü aydınlatan tek şeylerden bir tanesiydi.
Merhabalar. DERSDEM Bir Birebir Kutlama ekibinden İzlifet ben. Artvin Çoruh Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, sizlerle yolum e, üniversite hocam sayesinde gerçekleşti. Kendisi bu projenin varlığından bahsetti bize. E, düşününce gerçekten ilk başta proje için diyebileceğim tek şey çok özel bir proje olması. Yani Türkiye'nin seksen bir şehrinde ki şu an çoğunluk olarak birçok şehirde bu projenin varlığının olması, ailenin taleplerde bulunması, birçok üniversite öğrencisinin vaktinden ayırıp bu projeye dahil olması, hani neden ben olmayayım bu işin bir parçası sorusunu bana yöneltti. Hiç tanımadığım, hiç görmediğim şehirlerden öğrencilerim oldu. Ee, kısa bir süreçte ama dolu dolu geçti benim için en azından. Hala da devam ediyor. Ee, dayanışma var. Yani bu işin arka planında, derslerin dışında bir dayanışma, bir birlik, bir beraberlik var. Ve bu gerçekten de yadsınamayacak kadar küçük değil. Ee, o yüzden çok özel bir kere. Ve umut. Yani benim için belki de bu projenin en cezbedici noktası diyebilirim. Umut ediyor herkes. Öğrenciler hocalarına kadar o kadar iyiler ki yani durduğumda böyle sadece oturup onların gözünden bu projeyi kendimi dinlemek istedim. Çünkü bazen e, öğretmenliğin en güzel yanı bence onların gözünden kendini tanıtabilme, tanıyabilme şansının olmasıdır. E, o yüzden çok güzel bir proje aynı zamanda. Özel, umut ve birlik dediğim gibi benim için bu üç kelime de bitiyor.
Bu gönüllülük sürecini e, üç sıfatla tanımlayacak olursam anlamlı, duyarlı ve öğretici derdim.
Eski başkanlarımızdan deprem döneminde çocuklara umut olan, yüzlerce gönüllümüzle omuz omuza yürüyen ve bugün belgesel ekibimizin liderliğini üstlenen Sude Sözen.
Herkese merhaba, ben Sude Sözen, M E F Üniversitesi İlköğretim Matematik Öğretmenliği son sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda da kulübümüzün eski başkanlarından biriyim. Ee, okulda üniversite ve dersten birebir projesi aslında benim e, hazırlık senemden başlayıp, yani benim öğretmenliğe yapacağım mesleğe ilk adım atmamla birlikte başlayıp, e, ömrümün sonuna kadar da böyle en büyük iyikilerimden biri olacağını bildiğim bir proje ve kulüp aynı zamanda da. Burada yaşadığım tüm deneyimler, burada edindiğim tüm arkadaşlıklar benim için çok kıymetli ve hep çok özel kalacaklar. Ee, genel olarak neler yaptığımızdan bahsedecek olursam aslında e, biz yaptığımız desteği sadece akademik olarak sınırlandırmak veya değerlendirmek mümkün değil. Ee, böyle düşünüyorum. Özellikle deprem zamanında destek olduğumuz öğrenciler, o öğrencilere tüm ekip olarak uğraşma, ulaşma çabamız, e, aynı zamanda Mustafa Hoca'nın bize desteği ve e, farklı üniversitelerdeki gönüllü arkadaşlarımızın bizlere daha çok destek olması ve oradaki çocuklara ulaşmadaki çabamızı desteklemesi aslında bizim için çok önemli ve çok kıymetliydi. Aynı zamanda bu süreçte fırsat buldukça beraber yaptığımız alan gezileri bizim için çok özeldi ve çok güzel bir deneyimdi. Oradaki çocuklarla yüz yüze görüşmek, aslında bugün de yani belgeseli izleyeceğimiz günde aramızda e, bu illerden öğrencilerimiz olacaklar, velilerimiz olacaklar. Umarım çok güzel bir deneyim geçirmişsinizdir ve belgesele katkılarınızdan dolayı tekrar çok teşekkür ediyoruz. E, ben de belgesel ekibinin liderliğini yaptığım için aslında burası benim için ayrıca özel. Çünkü şu an belgesele destek sağlayan öğrencilerimiz bizimle birlikte bu belgeseli topluca izliyor olacağız. Umarım e, burası sizin için çok iyi gelmiştir, size çok güzeldir. <laughs> Umarım burada olmaktan çok mutlusunuzdur. E, diğer katılan herkes için de aynı şeyi diliyorum ve e, tüm okulda üniversite ailesine, dersten bir birebir projesini e, şu an yürüten tüm ekip arkadaşlarıma ve ileride yürütecek tüm ekip arkadaşlarıma da sonsuz teşekkürlerimi kalpten yolluyorum. E, tüm iyi dileklerim ve başarılar sizinle olsun. Sizi çok seviyorum.
Yıllar geçse de öğrencilerimizin heyecanı hiç değişmedi. Şimdi sözü onlara bırakıyoruz.
DERSDEM birebir ailesi olarak sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. Birebir ders almadan önce notlarım birazcık kötüydü. Ama birebir ders aldıktan sonra notlarım yükseldi. Sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. Unutmayacağım bir an ise öğretmenimle birlikte yaptığım bir projeydi. onuncu yılınız kutlu olsun.
Teşekkürler DERSDEM. Bu yolda bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. onuncu yılınız kutlu olsun.
Merhaba DERSDEM ailesi. Beni bu projeye dahil ettiğiniz için size tek tek teşekkürlerim, teşekkür ederim. Bana vakit ayıran Ayşe Zerda hocama da teşekkür ederim. Bana matematiği daha çok sevdirdi ve anlamadığım konularda bana yardım etti. Eksiklerimi tamamladı. onuncu yılınız kutlu olsun DERSDEM. Teşekkürler DERSDEM.
Merhabalar, ben Melisa. Ben de DERSDEM derslerini alıyorum. Ve burada benim için en güzel yan Edanur öğretmenle tanışmaktı. Ben hayatımda bu kadar iyimser bir insan görmedim. Hayatımda bu kadar anlayışlı bir öğretmen görmedim. Bana karşı her zaman çok anlayışlıydı. Çok sabırlıydı. Bazen dersleri iptal ettirebiliyordum ama çok sabretti. Çok iyi bir öğretmen. Her zaman bana ayak uydurdu. Onu çok seviyorum ve çok teşekkür ediyorum.
Merhaba DERSDEM ailesi. Beni de ailenize aldığınız için çok teşekkür ederim. Derstem'den ücretsiz matematik dersi aldım ve bu sayede matematik dersinden sınıfın en yüksek puanını ben alıyordum. Bana ders veren hocanın adı İkra Hocam. Burada kendisine çok teşekkür ediyorum. Seneye de beni ailenize almanızı istiyorum. Şimdi sorulara geçiyoruz.
Bu derslerin ve öğretmeninle çalışmanın en güzel yanı neydi?
Bu derslerin Bu derslerin ve öğretmenimle çalışmanın en güzel yanım okulda öğrendiklerimi tekrar etme imkanımın olması ve anlamadığım soruları sorabileceğim bir hocamın olması.
Unutamadığın bir anı var mı?
Unutamadığım anı sınavdan doksan sekiz aldım. Bunu hocamla paylaştım. O da çok mutlu oldu ve sınıfın en yüksek notunu ben aldım.
Kısaca teşekkür etmek istersen ne söylerdin?
Sizin sayenizde matematik notlarımın puanı arttı. Teşekkür ederim DERSDEM.
Merhaba, benim adım Ayşe. Sizleri çok seviyorum. Sayenizde çok şey öğrendim ve daha sonra Mehmet hocama çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler DERSDEM.
Bu derslerin ve öğretmenimle çalışmanın en güzel yanı odamda rahatça sorularımı çekinmeden sormam ve bireysel karşılıklı bir şekilde olmamızdı. Teşekkürler DERSDEM.
Derslerim ve öğretmenimle çalışmanın en güzel yanı matematiğimi düzeltmem ve öğretmenimle vakit geçirmem oldu.
Gülnaz, bu derslerin ve öğretmeninle çalışmanın en güzel yanı neydi?
Dersleri güzel anlatması.
Unutamadığın bir anın var mı?
Ee, soruları eğlenceli sorması.
Kısaca teşekkür etmek istersen neler söylersin?
Katkılarınız için teşekkürler DERSDEM.
Ayazağa Ortaokulu'nda bize kapılarını her zaman açan, desteğini hiç esirgemeyen müdür yardımcımız Ata Mermer'le devam ediyoruz.
Merhabalar, ben Ata Mermer, eski Ayazağa İlkokulu, Ortaokulu Müdür Yardımcısı. Mustafa Bey e, okulda üniversite projesiyle ilk bize geldiğinde projenin ne kadar doğru, iyi ve faydalı e, olduğunu gördüğüm için ben de kendi açımdan destek olmaya karar verdim. Diyebilirim ki bu proje bu M E F Üniversitesi'nin ilk göz ağrısıdır ve yıllar sonra başarısının olduğunun görülmesi ve yayılması da ne kadar doğru bir karar verildiğini göstermektedir.
Mimarlık bölümüydü, İngilizce bölümü, P D R bölümü gibi bölümlerle çok faydalı e, çalışmalar yapıldı. Ve özellikle benim için önemli olan öğrencilerin faydalanmasıydı. Tabii ki e, burada öncelikle üniversite öğrencileri, daha sonra da bizim okulun öğrencileri hayatlarında ilk defa böyle farklı bir çalışmayla karşılaştılar. İşte bir öğretim görevlisini görmek bir ortaokul çocuğunda çok farklı duygular yaratıyordu ve e, öğrencilerin de yaklaşımıyla çok daha güzel bir iletişim sağlanarak faydalı çalışmalar yapıldı. Bu uzun süreler, zamanlar sürdü ve sonucunda da şu anda hala devam etmesi gerçekten bana ve ekibe büyük mutluluk kaynağı veriyor. Burada emeği geçen tüm görevlilere ve özellikle geçmiş öğrencilere ve şu anda çalışanlara ben kendi adıma ve ülkem adına teşekkür etmek istiyorum. Hepinize saygılar, sevgiler, selamlar.
Her yıl öğrencilerini projeye dahil eden, hem okullarda hem çevrim içi platformlarda desteğini sürdüren Zelha Tunç Pekkan hocamıza geçiyoruz.
Merhaba, ben M E F Üniversitesi Eğitim Fakültesi Dekan Yardımcısı, aynı zamanda Matematik Öğretmenliği öğretim üyesi Zelha Tunç Pekkan. Online uygulama okulumuzdaki matematik dersleriyle ilgili biraz bilgi vermek istiyorum size.
Morning, my teacher.
Wow, amazing.
Covid e, sırası e, staj imkanları farklılaştı. Dört dönem boyunca online e, laboratuvar okulunu e, kurduk. Online lab okulu aslında inanılmaz bir kaynak. Yani sadece öğretmenler için, öğretmen adayları için bir staj imkanı değil, e, bizim bu süreci anlamak için de araştırma yapma konusunda e, inanılmaz e, bir e, ortam sağladı. Şimdi her şey kayıt altında, video. E, gerçekten laboratuvar ortamına benzer bir durum. Daha kontrollü ve yoğunlaşmak istediğimiz şeyleri belirleyebildiğimiz bir durum.
Hocam biz bu soruyu beşinci sınıfların beceri temelli, e, beceri temelli sorularından aldık. Biraz değişiklik
Tahmin ediyorum. Çok güzel çünkü gerçekten. Güzel.
E, ile çarpmamız gerekiyor. on yedi hani burada sıfır yazmıyoruz birler basamağına.
Buraya bütün öğrenciler gelip sonucunu görebiliyor musunuz?
Evet hocam, onu hemen göstereyim.
Üç doğal sayı ile yapılan çıkartma işleminde sayıların birbiriyle çarpılma sırası değişmesinin sonucu değiştirmediğini gösterir.
Online Lab Okulu Avustralya Büyükelçiliği tarafından da desteklendi aslında. Şimdi Online Lab Okulu'nu biz dört dönem boyunca üç farklı bölümümüz uyguladı. Onların detaylarına çok girmeyeceğim. Ama aşağı yukarı iki bin yedi yüz öğrenciye ulaşmışız ve adaylar da bazı dönemler aynı adaylar olabilir ama her dönem olan adı katılan adaylara baktığımızda dört yüze yakın. Ders saati olarak da da bin yüzün üzerinde ders saati yapılmış ve kırk dört atölye seminer yapılmış. Psikolojik Rehberlik Danışmanlık Bölümü tarafından. İngilizce ve matematikte de sayılar bu şekilde.
Bu uygulama okulunda görev alan herkese, üniversite yönetimine, üniversitemize ve okulumuza katılan öğrencilerimize, velilerimize teşekkür ediyoruz.
Bugünün enerjisini temsil eden Derstem'in güncel başkanı Cennet Sueda Yıldırım sahnede.
Hepinize merhaba, ben Okulda Üniversite Kulübü Başkanı Cennet Sueda Yıldırım. iki bin yirmi iki yılında üniversiteye girdiğim ilk senede Okulda Üniversite Kulübü ile yollarım kesişti. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarında gönüllü öğretmenlik yaptım. Ardından iki bin yirmi üç yılında yönetim kuruluna girip sosyal medya ekibi üyesi olarak yer aldım. Yönetim kurulunda yer aldığım süre boyunca projede mentörlük ekibinde yer aldım. Gönüllülerin ilk heyecanlarını, velilerin ilk heyecanlarını paylaştım. Gönüllü öğretmenlerimize mentörlük ettim ve süreçte onlara yardımcı olmaya çalıştım. iki bin yirmi dört Kasım ayında da yönetim kurulu üyelerinin oyları sayesinde başkan oldum. Kulüpte yer aldığım süre boyunca birbirinden farklı deneyimler ve birbirinden farklı hikayelere şahitlik ettim. onuncu yıl kutlamamız da bunlardan bir tanesi. onuncu yıl kutlaması kapsamında tüm ekip arkadaşlarımız ile beraber Nisan'dan beri bir çalışma yürütmekteyiz. Bu doğrultuda gönüllülerimizin konaklamasını, öğrencilerimizin konaklamasını halletmeye çalıştık ve bu bizim için gerçekten çok büyük bir zorluktu. Bu süreçte bana destek sağlayan Başkan Yardımcım Ayça'ya ve kulübümüzün teknoloji ve medya koordinatörü Mehmet Emin Aydın'a çok teşekkür ederim. Kulüp bünyesinde yer alan tüm ekip arkadaşlarımıza, bizi bugün kutlamada yalnız bırakmayan herkese çok teşekkür ederim.
Ve bugünün kutlamasını organize eden onuncu yılın mimarı Melek Beler'le birlikteyiz.
Merhaba, ismim Melek Beler. Dersten Birebir projesiyle tanışmam iki bin yirmi yılında gerçekleşti. O zamanlar hukuk fakültesini yeni kazanmış genç bir üniversite öğrencisi olarak çok yakın bir arkadaşıma üniversite sınavına hazırlanırken edindiğimiz bilgileri unutmadan keşke daha iyi bir amaç için kullanabilsek diye dert yanmıştım. O da bana bunun akabinde Dersten Birebir projesini anlatmıştı. Ben bu konuşmanın hemen üstüne akşam kulübün sosyal medya hesabını takip etmiş ve gönüllülük başvurumu yapmıştım. Bu her iki anı da hiç unutmuyorum. Sanki daha dün yaşamışım gibi hafızamda canlı. Ee, ancak gelin görün ki üzerinden yıllar geçmiş.
E, ve bu yıllara çok fazla hikaye sığdı. E, DERSDEM Birebir projesi benim hayatımın bir parçası haline geldi. Bütün yakın arkadaşlarım projeyi deneyimledi. Ailem neredeyse bir ekip üyemiz kadar <laughs> DERSDEM Birebir projesi hakkında bilgi sahibi. Dolayısıyla şu anda e, benim için anlamını ifade edebilecek bu projenin çok fazla cümlem var. Ama genel olarak DERSDEM Birebir projesini ben e, efsanelerde bulunduğu zaman e, kişiye sonsuzluk, ferahlık, iyilik vereceğine inanılan değerli bir taş vardır. Bu taşa benzetiyorum. E, çünkü DERSDEM Birebir projesini deneyimleyen herkes iyileşiyor, büyüyor, gelişiyor e, ve kopamıyor <laughs> projeden. E, ve şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim ki bizim öğrencilerimizle, velilerimizle, gönüllülerimizle, ekip arkadaşlarımızla birbirimize duyduğumuz sevginin, saygının ve güvenin karşısına denk düşebilecek e, bu dünyada maddi bir e, varlık olmadığına inanıyorum. Yani paha biçilemez bir hikaye yazıldı on yıl boyunca. E, biz bu cümleleri tamamlarken bundan sonrası için içim çok rahat. E, iyi kalpler buluşacak ve bu hikayeyi devam ettirecekler. Daha DERSDEM Birebir projesi de çok satır başı yapacak ve daha çok başarıya imza atacak. Ee, onlar da büyüyecekler, projeyi de büyütüp geliştirecekler. Ee, bu on yıl boyunca bize destek olan, bizi ilgiyle takip eden, bu projeye emek veren herkese selam, saygı ve sevgiyle. DERSDEM Birebir'in onuncu yılı kutlu olsun.
on yılda büyüdük, geliştik, nice çocuklara ulaştık. Bugün bir teşekkürle bitiriyoruz. on yıldır birlikteyiz. Nice yıllara DERSDEM birebir.